2 yıl önce bir dana baskülü 200 liralar civarındaydı. 205, 210, 200 lira. Fakat et fiyatı ne kadardı o zamanlar? 2 yıl önce kıyma fiyatlarından bahsedelim, 400 liraydı.
Edirne İl Genel Meclisi Üyesi Halil Akdağ, dana baskül fiyatının az olduğunu, kasaplarda satılan et fiyatlarının ise yüksek olduğunu söyledi. Akdağ, yaptığı açıklamada, et üreticisinin korunması gerektiğini ifade etti. Akdağ, kasapların ilerleyen günlerde kesecek hayvan bulamayacaklarını kaydetti.
Bizim baskülümüz 220-230'a çıktığında kıyma fiyatları 450 liraya çıktı. Tekrar 450'ye çıktıktan sonra çiftçinin elindeki hayvancının baskül fiyatları 200 lira bandına çekildi tekrar. Kıymaya zam getirmek istedikleri sürece baskül fiyatlarını 10 lira, 20 lira oynatarak, yukarı oynatarak kıymaya zam geldi. Kıyma ne kadar oldu? 500 lira. Baskül 250'den tekrar 200'e. Baskül 200'den 250'ye çıktığında kıyma 500 lira oldu. 550 lira oldu. Tekrar baskül 200 ile 250 bandında dolaştı. Fakat kıyma bugün nereye vardı? 600 liralara vardı. Çiftçi zenginlerin bir nevi para kazanması için bir oyuncak gibi kullanılmaktadır. Çünkü özellikle orada sadece hükümet değil, et satan yani kasaplara da birkaç şey söylemek istiyorum. Lütfen çiftçinin elindeki malın değerini bilsinler. Bugün bu mal bulabilirsiniz, ucuza bulabilirsiniz ama yarın öbür gün Sırbistan'dan, Macaristan'dan, Ukrayna'dan, Bulgaristan'dan et bulamayacağız. Bu çiftçinin korunması lazım. Hayvan üreticilerinin korunması lazım. Bu konuda da hükümet başta olmak üzere tüm yetkililerin duyarlı olmasını çiftçi olarak talep etmekteyiz.